Evet, tipi var. Hem tipi var hem kar yağıyor.
Şimdi bizim bu yaptığımızı, bu iyi aslında. Öne iki tane kepçeyi bırakıp araçları göndermemiz iyi değil mi?
Evet Sayın Valim.
Faydalı oluyor.
Evet Sayın Valim.
Şimdi burada da
Herhangi bir sıkıntı olmadan iki yüze yakın tır bir on beş dakika önce Ankara il sınırına geçiş yaptı Sayın Valim.
çok iyi, çok iyi. Onları onları buraya mı durduruyorsunuz, ileri mi alacaksınız?
Sayın Valim, bu kontroller yapılıyor. Ondan sonra ilerideki arkadaşlar bunlarla irtibatlaşıyor. İleride de iki ekibimiz var. Onlar ona göre oradaki boşluğa göre çekiyorlar.
Çalışmadığı sürece kapanır. Çalışan yer açılır.